Cennette boş, kötü söz ve yalan yoktur. Onlar orada ne boş bir lakırdı ne de yalan işitirler. Cennette yorgunluk hissedilmez. Cennet ehline orada hiçbir yorgunluk gelmeyecek ve onlar oradan çıkarılmayacaklardır. Cennette istenilen her şey olacaktır kıymetli müminler. Cennet ehli cehennemin uğultusunu duymazlar ve gönüllerinin dilediği nimetler içinde cennette ebedi kalırlar. Cennette ölüm yoktur. Cennet ehlinin yaşı kıymetli kardeşlerim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki, bir kimsenin cennetlik olarak ölünce büyük veya küçük yaşı ne olursa olsun 30 yaşında bir kimse olarak cennete girer ve artık bu yaş ebediyen değişmez.